Ben geldim. Siz beni oralarda bırakır tatile gelirsiniz ha. İlk uçakla arkanızdan geldim. Ha, Buğra abi de burada uyuyor. Buğra abi geliyorum. Buğra abi. Buğra abi. Hu hu. Buğra abi. Siz beni unuttunuz. Ben ama sizin arkanızdan geldim. Buğra abi. Buğra abi.
Ya Berat yapma ya.
Buğra abi. Buğra abi bak gözlüklerim bak. Ay ay maskem çıkıyor. Buğra abi antenayı burnuna sokayım mı bak.
Berat yapma.
<laughs> Beni Berat sanıyor. <laughs> Buğra abi. Antenimi burnuna sokayım mı bak hop. <laughs>
Yapma Berat yapma ya. Of.
Ay gözlüğüm de çıkmış. Şunu bir düzelteyim bir saniye. Oy. Oy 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 oy. Buğra abi. Hı, gözlükle de yatmış ya. Buğra. Ara yine gözlüğüm çıktı.
Berat yapma ya.
Buğra abi. Bak yine gözlüğüm çıktı ha. Buğra abi. Hı. Ana gözlüğüm tamamen çıktı.
Yapma Berat.
Buğra abi. Ben tırtıl balonu uyansana. Hı. Şşş, hop.
Ya ne tırtıl balonu ya? Kim diyor oradan?
Ha, Buğra abi ben buradayım burada gel gel.
Tırtıl balonun sesi geliyor.
Ha, buradayım işte. Hey şaka yaptım banyodayım gel gel. Buradayım yatak odasındayım. Banyoda değilim şaka yaptım. Gel gel. Hu hu.
Allah Allah. Evde tırtıl balon mu var? Ama her yerde var. Ben hayal mi görüyorum ya? Bir tuvaletten çıkıyor, bir şu orta odadan çıkıyor, bir yatak odasından çıkıyor. Bu ne ya? Tırtıl balon neredesin?
Buradayım.
Hayır. Yakaladım seni, bu odadasın.
Sen öyle zannet. Ha ha buradayım.
Şimdi yakaladım seni.
Sen öyle zannet buradayım.
Hani neredesin?
Ha.
Şimdi yakaladım seni.
Ya bu çocuk hayal görüyor. Beni yakaladığını zannediyor. Ha ha bura buradayım.
Neredesin, neredesin?
Buradayım. <laughs> Özledin mi beni? Sarıl sarıl sarıl.
Gel, seni çok özledim. Ama şaşırdım, sen buraya nasıl geldin?
Çok şaşırdın. Gel salonda oturalım sana anlatayım. Gel gel. Geç şöyle otur otur otur. Çok mu özledin beni?
Çok özledim ben seni.
Ya siz valizinizi hazırladınız. Berat valizini hazırladı.
Ee?
Arabaya yerleştirdiniz. Bisikleti arkaya bağladınız. Yola çıktınız, beni unuttunuz.
Seni unuttuk ama ne yapalım ya? Arabada yer yoktu.
Ya bir haftadır bir haftadır ben uçak bileti arıyorum bir haftadır. Şimdi yeni boşluk oldu. Bugün sabah saat beş buçukta uçağa bindim, altı buçukta buradaydım ya.
İyi yapmışsın, iyi yapmışsın. Özledim ben de seni ya.
Bir saatte araba, taksi bekledim havaalanında. Taksi tuttum tutmaz olaydım, beş yüz liraya getirdi beni buraya ya.
Taksi mi?
Evet.
beş yüz lira mı?
Evet.
İyi ki gelmişsin ama ya.
Ama bir sor nasıl ödedim parasını?
Nasıl ödedin?
Ödeyemedim.
Ödeyemedin. <laughs> Ne yaptın o zaman?
Evet. Kimliğimi bıraktım.
Kimliğini mi bıraktın?
Evet.
Hemen onu gidip almamız lazım. Sen niye böyle yapıyorsun?
Hemen gidip almamız lazım.
Hadi koş.
Taksiciye kimlik bıraktım.
Çabuk gitmemiz lazım.
Bir sor uçak biletini nasıl aldın?
Nasıl aldın?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun?
İnternette tık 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 yaptım. Bir tane kart kayıtlıydı, onun üzerinden aldım.
Hangi kartın üzerinden aldın?
Kesin babanızın kartı.
Babamın kartı mı?
Evet.
Hemen bunları çözmemiz lazım. Koş koş.
Nereye koşuyorsun?
Gitmemiz lazım.
Nereye gidiyorsun?
Babamın yanına.
Gitme.
Hem kimliğini bırakmışsın.
Sakın gitme.
Ya bak gitmem lazım.
Gerçi.
Sen uç, ben gideyim.
Hadi.
Tamam mı? Hadi görüşürüz.
Hadi bakalım. Bay bay.